Merhabalar, merhabalar. Şu anda yayındayız galiba. Aynen. Merhabalar, merhabalar. Über, süper, müper bir video. Hoş geldiniz. Yayına hoş geldiniz. Arkadaşlar oyunumuza şu anda güncelleme geldi ve beraber güncelleme inceleyeceğiz. Hızlı ve seri bir şekilde hem yayın açayım dedim hem de beraber bakalım dedim. Arkadaşlar kapakta da gördünüz, başlıkta da gördünüz. Oyuna tır eklemişler lan. Harbi tır eklemişler. Tır ekleyecekleri aklımın ucundan bile geçmezdi ama eklemişler yani. Beraber bakacağız. Yeni bir harita gelmiş. Yeni özelliklerimiz var. Bir sürü şey var. Öncelikle hoş geldiniz arkadaşlar. Aleykümselam. Şu anda chatten de bir sürü kişi yazıyor. Aleykümselam. Selam. Şöyle bakayım herhangi bir sıkıntı var mı? Hiçbir sıkıntı yok. Hemen başlayalım. Bunun video hali de gelir büyük ihtimalle. Öncelikle arkadaşlar size de tabii ki gelecek. Beta kullanıcısı, beta kullanıcısıysanız size de zaten güncelleme gelmiştir arkadaşlar. Değilseniz de bir hafta sonra geliyor. Bütün iOS'a, Android'e her yere geliyor. Öncelikle arkadaşlar şöyle şeyi göstermek istiyorum. Oyunun başlatma menüsü değişmiş. Bakın şöyle bir bakın. Açılıyor. Evet, böyle tırlı tırlı yeni arabaları falan koymuşlar. Görüyorsunuz. Bu arka taraftaki haritada bizim City'nin orada yeni bir mekan açmışlar arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Şöyle bakıyorum, burada bir değişiklik var mı? Burada yoktur diye düşünüyorum. Arkadaşlar öncelikle arabaları tabii ki inceleyelim. Hop hop hop, spoiler yemeyelim. En başa gidelim. yüz otuz altı tane arabamız olmuş. Şöyle hızlı bir şekilde gidiyorum arkadaşlar. Siz de arabaların markalarını yazabilirsiniz. Şöyle hızlı bir şekilde gidelim. Atladığımız olmasın da aman diyeyim. beş tane araba getirmişler arkadaşlar. Ee, evet, ilk arabamız bu. İlk arabamız bu. Evet, bu yeni gelmiş arkadaşlar. Ne olduğunu bilmiyorum ama bir tane Jeep getirmişler. Bence gayet güzel. Kullanılabilir belki diye düşünüyorum. Onun dışında seri bir şekilde gidelim. Evet, tırlarımıza geldik arkadaşlar. Tırlarımıza geldik. Bir tane Amerikan Truck, bir tane Amerikan Truck, bir tane de normal Scania getirmişler arkadaşlar. Bunu parayla alabiliyorsunuz. Bunu da bin coin karşılığında alabiliyorsunuz. Ben direkt aldım fotoğraf çekmek için. Bunu da satın alalım. Ve ondan sonra arkadaşlar bakalım bir, iki, üç tane araba gördük. Başka hangi araba gelmiş peki? Onlara bakmamıştım. Tırlar beni çok heyecanlandırdı. Vallahi tır geleceğini bilmiyordum. Bir tane de bu gelmiş arkadaşlar. Mercedes galiba bu. Bu da ya da başka bir marka da olabilir. Bilmiyorum. Bunu da satın alalım hemen. beş yüz coin karşılığında. Devam edelim. Başka bir araba var mı? Şöyle bakıyorum. Geçmiş miyim? Bentley mi? Evet. Abi atladın demiş. Hemen bakıyorum. Neye atladım acaba? Atladığım kesin vardır. Çünkü şu an dört tane araba oldu. beş olacak. Ee, bakıyorum şöyle.
Bu araba var mıydı ya? Bu araba yoktu ki arkadaşlar. Bu araba da yeni gelmiş. Evet, Chevrolet bilmem ne bilmem ne bilmiyorum ama bu da yeni gelmiş arkadaşlar. Bunu da söyleyebilirim. Bunu da coin karşılığında satıyorlar. Bu coin'i önemsemeleri gayet güzel olmuş. Bir tane sportif aracımız var. Ee, bir tane Bentley var. Bentley diyorsunuz buna. Bir tane Bentley'miz var. Böyle klas bir arabamız var. İki tane tırımız var. Bir tane de Jeep'imiz var arkadaşlar. Bunları da böyle görmüş oldunuz. Gayet güzel. Şimdi arkadaşlar ben hemen şu Amerikan Truck'ı bir almak istiyorum. Bir de şöyle özelliklere gidiyoruz. İçinde indirelim. Arkadaşlar oyuna arabalara bayrak takma getirmiş. Hazır mısınız arkadaşlar? Oyuna gerçekten bayrak gelmiş. Bayrağı sizlere göstereceğim. Şimdi hop. Evet, burada. Artık bayrak takabiliyoruz arkadaşlar. Herkesin bayrağını buraya yapmışlar. Biz hemen Türkiye bayrağımızı şuraya koyuyoruz. Hemen hemen buraya bir ölürüm Türkiye'mi alabilir miyiz? Şöyle bayrağımızı koyuyoruz. Bence çok güzel olmuş arkadaşlar. Her arabaya takabiliyorsunuz galiba. Neredeyse her arabaya takabiliyorsunuz. Burada bir sürü bayrak var. Onun dışında bir özellik gelmiş mi? Gelmemiş. Şu aracın rengini de kırmızı yapalım. Kırmızı bayağı güzel duruyor bu arada. Yeni jant gelmiş mi bilmiyorum. Şöyle hızlı bir şekilde kontrol edeyim. Yeni jant gelmemiş. En son buralardaydık zaten. Aynen. Bunu da yaptığımıza göre arkadaşlar yavaştan oyuna geçebiliriz. Herhangi bir şey gelmiş mi bilmiyorum. Arabalar böyle. World Sale kısmı nasıl? Hiçbir fikrim yok. Allah'a emanet orası. Bunu bir çıkaralım. Çık lan. Alo. Böyle kaldı bir de. Dur oyunu tekrardan başlatayım. Siz ne diyorsunuz ona bakayım. Evet evet beta'dayız şu anda arkadaşlar. Kartal'a body kit gelmiş mi? İyi hatırlattın, ona bakalım. Yükleme görseli çok güzel bu arada. Gerçekten tırlara güzel bir şeyler yüklüyorsak mükemmel bir güncelleme diyeceğim. Ve bir sürprizim daha var arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Bir de şu Kartal'a bir body kit gelmiş mi ona bakalım. Hemen bakayım hemen bakayım hemen neredesin? Allah Allah. Neredesin Kartal? Hemen body kit gelmiş mi ona bir bakalım arkadaşlar. Hop. Hop. Seri bir şekilde. Oğlum yine World Sale'e girdim. <laughs> Aa, çıldıracağım. Tamam. Bundan sonra girmeyeceğim arkadaşlar. Heyecanlandım biraz. Abi ben de beta kullanıcısıyım ama ben de güncelleme gelmedi. Ya benim de öyle ya. üç tane hesabım var. Üçünde de denedim. Olmadı. Silip bir şeyler yaptım. Geri girdim hesaba. Oldu arkadaşlar. Allah. Bu arada gelmemiş Kartal'a da, onu da söyleyeyim. Bazen gelmeyebiliyor. Her, her şeye takabiliyoruz bu arada. Her arabaya takabiliyoruz. Bence güzel olmuş. Oğlum bu şeylere çok güzel olur. Makam arabalarına, böyle Mercedes'lere falan güzel roleplay'ler çıkabilir diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bekletmeden sizi tırımızı alıyoruz. Hemen American'ı alıyoruz.
Ee, bekletmeden sizi şöyle motorunu bir güçlendirmek istiyorum bunun da, sonra bizi yarı yolda bırakmasın. Oğlum bir anda düştü lan. <laughs> Niye düştü bu? Niye düştü bir anda? Bunu da takalım. Tamam. sekiz yüz H P'ye geldik bir anda. Evet. Giriyorum arkadaşlar. Kartal'a zam gelmiş. sekiz, seksen kaydı doksan olmuş. <laughs> Olabilir arkadaşlar, olabilir. Buraya bile zam geliyor artık. Evet, haritada görüyorsunuz şu anda. Buradan böyle çıkmalı bir yer var. Bir tane fotoğraf paylaşmışlardı zaten. Pazarı da güncellemişler galiba arkadaşlar. Evet, pazarı da güncellemişler. Onun dışında haritaya bakıyorum, herhangi bir şey gelmiş mi? Buralara da bir bakabiliriz. Videonun sonunda sizlerden yorum alacağım. Hemen şuradaki yoldan çıkmak istiyorum arkadaşlar. Normalde buradan sağdan gidiyorduk yukarı ama artık buraya bir yer yapmışlar. Tam driftlik alan bu arada. Drift atanlar burada güzel bir şekilde yapabilir. Aa, buraya merdiven eklemişler. Şöyle yukarı doğru çıkalım bakalım. Oyunun sesi inşallah sizde yoktur. Ha, yokmuş, tamam. Allah, bu nasıl yol lan böyle? Allah Allah. Baya dar bir yol arkadaşlar bu. Bu kadar dar yol var mıydı hatırlamıyorum ama baya dar bir yol. Burada drift at- atabilirler mi acaba? Atan atar ya. Aynen aynen atar. Şöyle devam edelim. Burada arkadaşlar benzinliği tekrardan yenilemişler. Mükemmel olmuş. Biliyorsunuz market vardı burada. Buraya marketi biraz daha geri almışlar. Park e, bildiğin burgerin aynısı, biraz ona benziyor. Onun dışında şöyle bakalım. Ve buraya bir şey eklemişler. Bu ne? No parking diyor. Aa, buraya şey mi ekle- eklemişler acaba? Ne ki bu? Oğlum arabayla gir arabayla girmemiz lazım. Arkadaşlar ne bu? No parking anytime diyor. Bu galiba oto yıkama değil mi? Büyük ihtimalle oto yıkama. Neyse bu, evet evet karvaşmış. Oto yıkamaya bakın arkadaşlar, çok güzel ya. Tırla giremiyoruz. Tek sıkıntı o. Sigara içmeyin. Bak bu benzinlik gerçekten güzel olmuş arkadaşlar. Bakalım benzin değiştirme animasyonu, benzin doldurma animasyonu değişmiş mi? Ona bir bakalım. Şöyle şuraya doğru gireyim. Allah, giremedim ya. Telefon uygulamasına da bakacağım bu arada. Bakayım herhangi bir değişiklik var mı? Yok, direkt öyle doluyor. Telefona bir şeyler gelmiş mi? Hemen bakalım. Oha oğlum, bir sürü şey gelmiş telefona. Bunlar ne? Ha, şeyleri değişmiş. Emojileri değişmiş. Ne oldu lan? Heh. Gidemiyorum, gidemiyorum. Ne oldu? Takılı kaldım bir an. Bak gibi bir şey oldu. Çoğu bug'ı düzeltmişlerdir inşallah. Onu sö- söyleyebilirim.
Evet arkadaşlar, bu arada harika bir güncelleme. Hemen şu tırların olduğu yere bir gitmek istiyorum. Evet arkadaşlar, pazarımız değişti artık. Pazarımız tırcı mekanı oldu. Artık buraya tırlarla gelip gideceksiniz. Ee, açılıyorsun değil mi kanka sen? Uy, açılıyor arkadaşlar. Burada araçlarınızı satabilirsiniz. Burada abiler eklemiş. Bir de arkadaşlar şöyle komik bir şey var, onu da göstereyim sizlere. Şu komikliği de sizlere göstereyim. Bakın adam burada <laughs> bir şeyler yapıyor. Aşağı düşecek, intihar edecek galiba. <laughs> Böyle bir şey yapmışlar. Ha, bu arada tırın içinde bir inceleyelim bakalım nasılmış. Üf oğlum, çok güzel yapıyorlar ya. İçleri çok güzel yapıyor bu arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Geziniyoruz arkadaşlar bu şekilde. Mis gibi. Burası bayağı bir geniş olmuş. Ben burayı bayağı sevdim. Eski halinden daha güzel olmuş. Burada tırlar var. Artık lütfen dorse takabilelim. Oğlum burada bir şey var. Biz bunu mu takacağız acaba? Olabilir. Şimdi arkadaşlar uygulamadan şu kargoya bir bakmak istiyorum. Evet işte o odun taşıyabiliyoruz. Bunlar da ne bilmiyorum. Ee, benzin taşıyabiliyoruz. Petrol taşıyabiliyoruz. Bir odun taşıyalım. Tahta taşıyalım bakalım. Nereden taşıyacağız biz bunu? Ner-, ne, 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 nereden yapacağız? Ha, buradan yapmayacakmışız. Okey. Burası temsili varmış arkadaşlar. Gidelim bir taşıyalım bakalım. Allah Allah. Bir özellik daha var. Çoğu kişi istiyordu. Ben de istiyordum. Onu da göstereceğim sizlere arkadaşlar. Gerçekten o özelliği de getirmişler. Hatta yapalım ya. Merak, merak ettirmeyeyim sizi. Hazır mısınız arkadaşlar? Chat hazır mı yazsın herkes? Hazırsanız özelliği göstereceğim. Hazırsanız göstereceğim. Tırın içine baktım zaten. Şöyle tekrar bakayım. Tırın içinden sürelim biraz da. Buradan bir yerden yük alacağız arkadaşlar. Nereden alacağız bilmiyorum. Gidelim bakalım. Hop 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 hop. Şöyle yayında bir sıkıntı var mı? Yok, hiçbir sıkıntı yok. Ama okey. Evet evet buradan alacakmışız. Oğlum direkt buraya koymuşlar lan kocaman. Hazırsanız işte özelliğimiz geliyor. Evet arkadaşlar, oyuna gece gündüz döngüsü getirmişler. Gerçekten bunu getirmişler arkadaşlar. Gece gündüz döngüsü var oyunda. Sabah olacak, akşam olacak galiba. İnşallah öyledir. Bakalım gerçekten olacak mı? Bunu açtık. Onun dışında ee, bu ne lan? Oo, oyuna efekt getirmişler arkadaşlar. Bakın hiçbir şey. Bunlar da efektler. Diğer oyunlarda vardı. Oğlum çoğu şeyi getirmişler bakın. Burada herhangi bir şey var mı? Yok. Araba ayarlarında var mı? Yok. Şunları kapatayım. Burada var mı? Burada da yok. Tamam. Evet, gece gündüz döngümüz bu şekilde arkadaşlar. Allah tıra bir şeyler oluyor. Bakalım gece gündüz olmaya başlasın yavaştan. Ama sadece niye böyle anlamadım.
Tıt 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 tıt. Hadi bakalım. İlk dorsemizi takalım. Oba, taktık. Oğlum çok güzel ya. Şuna bakar mısınız? Türk bayrağımızla beraber. Çok iyi. Harbi diyorum. Acayip iyi güncelleme. Bayıldım arkadaşlar. Bayıldım yani. Mükemmel bir güncelleme. Bakın iyice hava kararmaya başladı fark ettiyseniz. Gece oluyor. Gece olmaya başladı. Oğlum çok güzel güncelleme ya. Harbi çok güzel diyorum. Lan şöyle Allah, Allah yavaş yavaş. Allah. Tamam pardon pardon. Bir saniye. Takabilir miyim geri? Heh tamam. Uy. Farlarımı da açtım arkadaşlar. Şöyle kısaları yakalım. Bildiğin şu an gece oldu oyunda. Bildiğin şu an gece arkadaşlar. Oğlum ışıklar yanıyor. O yapmış. Arkadaşlar harbi yapmışlar bu oyunu. Harbi bu güncellemeyi yapmışlar. Bravo. Mükemmel gözüküyor. Gerçekten mükemmel gözüküyor. Helal olsun. Bu oyunu gerçekten yapmışlar arkadaşlar. Oğlum çok güzel ya. Harbi çok güzel. Şöyle bir de içeriden sürelim. Şu gece gündüzü o kadar çok istiyorduk ki. Sonunda getirmişler. Işıkları da mevcut arkadaşlar. Allah, buradan sola girecektik. Haritaya bakmayı unutmuşum. G T A beş gibi. Harbi diyorum. G T A beş gibi ya. Buradan şöyle dönmem lazım. Allah Allah, dönelim bakalım. Çok iyi yapmışlar. Helal olsun. Gerçekten bu güncelleme beni çok tatmin etti. Daha bilmediklerimiz vardır. Aa, gişeleri de değiştirmişler lan artık. Bakalım. Artık yetmiş beş kesiyor arkadaşlar gişeler. Tüh, tüh, yetmiş beş kesiyor. Buraya da zam gelmiş. Önceden ne kadar kesiyordu hatırlamıyorum ama gidiyoruz bakalım. Acaba çölü falan yenilediler mi? yetmiş beş lira kesiyor. Yayının tekrarını koyacağım arkadaşlar. Kaçırdıysanız tekrardan izleyebilirsiniz. Haberiniz olsun. Uzun yolda tır yolculuğu yapıyoruz arkadaşlar. Bunun video halinde atacağım bu arada. Onu da söyleyeyim. Oyun bayağı güzel oluyor. Harbi emeğinize sağlık. Car Parking ekibi, bayıldım. Şurada arkadaşlar drone özelliği var. Bu ne oldu bilmiyorum. Bunu deneyeceğiz beraber birazdan. Drone özelliğini de yaptık mı çok iyi olacak.
Abi evlere baksana. Evlere de bakayım. İyi, iyi akıl verdin. Evlere de bakmayı unutmayayım. Bu yolumuz bayağı uzunmuş ha. Bayağı bir uzunmuş. Arkadaşlar bunu indirmemize gerek yok. Burada bitirelim. Sabah oluyor yavaştan. Ee, o zaman şöyle yapalım. Şu drone özelliğini ben merak ettim. Bu drone neymiş? Hemen bir tıkladım bakalım. Sen ciddi diyorsun. İstediğin kadar gidebiliyor musun? Oğlum sen ciddi misin ya? Arkadaşlar görüyor musunuz? Drone özelliği getirmişler. Ya siz var ya harbi yapıyorsunuz bu işi. Bu çok güzel olur çekimler için. Şuna bakın arkadaşlar. Efsane değil mi? Artık TikTokçuların gözü aydın. Böyle yukarıdan açılar alabileceğiz. Mesela ben böyle sürebiliyor muyum aracı? Ha, süremiyormuşum. Tüh. Ha, neyse sıkıntı değil. Süremesem de hiçbir sıkıntısı yok diye düşünüyorum. Tamam. Yola gitmeye gerek yok arkadaşlar. Tamam, her şey okey. Bir, bir de şuradan Chevrolet'i almak istiyorum. Chevrolet'i, Chevrolet'i almak istiyorum. Hemen bunun da, aa, bunun body'si falan varmış. Bakalım nasıl bir şey. Oha, iki yüz yetmiş coins'e böyle bir şey geliyor arkadaşlar. Bunu alalım. Böyle hayvan gibi bir şey yapacağız. Forza'daki gibi. Bunu da aldım. Param bitecek arkadaşlar. Bu coin gerçekten çok önemli olmaya başladı fark ettiyseniz. Bu coin'e bayağı bir yüklenmeye başladılar arkadaşlar. Bayağı güzel oldu. Aa bak bu da güzelmiş ya. Her şeyi satın alıyorum zaten. <laughs> Ne var ne bulduysam satın alıyorum. Ha, body kit'in rengini değiştirmeyelim. Araç da kırmızı olsun. Bunu da şöyle yapalım. Bunu da böyle yapalım. Evet, araç çok güzel bu arada. Çok çok sevdim aracı. Onu da söyleyeyim. Hemen arkadaşın dediği gibi evlere bir bakalım. Evlere bir bakalım. Evde var mı? Ev üç tane var arkadaşlar. Başka yok. Vallahi diğer haritaları yenilediler mi bilmiyorum. Teker teker bakacağız ama biraz uzun sürecek. Diğer tırı da deneyelim bir. Diğer tırı da bir deneyelim. Bu nasılmış onu merak ettim. Hemen şöyle bir çöle bakalım. Belki çölü bir değiştirmişlerdir. Güncelleme bana gelmedi. Bilmiyorum ya arkadaşlar. Çoğu kişiye gelmiyor. Neden olduğunu bilmiyorum. Beta'dakileri de gelmiyor bazen. Bana da gelmedi ama ben çözdüm. Arkadaşlar burayı hiç değiştirmemişler. Neredeyse aynı. Hiçbir değişiklik yok. City ikide herhangi bir değişiklik var mı? Burada da yok. Farklı bir şey de eklememişler. Güncellememiz bu şekilde arkadaşlar galiba. Başka ayrıntılar bulursam videosunu çekip atarım. Bu özellik gayet güzel olmuş. Bakın böyle ee, sanki film efekti gibi olmuş arkadaşlar. Bu efektler de güzel. Bayağı sevdim. Güzel yapmışlar. Bayağı düşünülmüş bir güncelleme. Herkesin yorumlarını da almışlar.
Bu gece gündüz döngüsü de çok iyi olmuş. Başka bir şey var mı diye bakıyorum ama neye bakabiliriz ki? Şöyle bir bunlara bakayım. Acaba burada bir özellik gelmiş mi? Şunu merak ettim. Change color diyor. Ha, güneşini değiştirebiliyoruz. Ben bunda fazla bir özellik gelmemiş arkadaşlar. Direkt resetleyelim. Bunda fazla bir özellik gelmemiş. Tırın içine bakayım ama tırın içini indirmedim. Tırın içini indirmedim. Siz bakarsınız arkadaşlar bunlara. Ben bu kadarını incelemiş oldum. Eğer kaçırdığımız bir şey varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Seviyorum hepinizi de arkadaşlar. Öpüyorum. Güncelleme on üzerinden on puan. Gerçekten çok güzel olmuş. City değiştirmeleri çok güzel olmuş. Bu tır dorse takması çok güzel olmuş. Bu inme efekti geldi mi? İnme efekti gelmemiş arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. İnme efekti yok maalesef. E, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Öpüyorum hepinizi. Hoşça kalın. Bay bay. Bu arada araba fiyatlarını da arttırmışlar. <laughs> Onu da söyleyeyim. Arttırmışlar galiba. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.